Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir Perşembe gününün seksen bir ilin iftar vakitlerine, yani Ramazan imsakiyesine bu videoda beraber bakacağız. Siz de Ramazan ayı boyunca paylaşacağımız bu videodan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tüm seksen bir ilimizin Adana'dan başlayıp Zonguldak'a kadar imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vaktini öğrenebilirsiniz. Ee, akşam vaktiyle birlikte iftarımızı açtığımızı tekrar sizlere hatırlatalım. Siz de istediğiniz şehrin istediğiniz vaktini yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir Perşembe günü itibariyle öğrenmek için videomuzu durdurabilir ve detaylı olarak istediğiniz şehrimizin ve istediğiniz vaktini öğrenebilirsiniz. A'dan Z'ye on bir ayın sultanı Ramazan için her gün bu videomuzu paylaşıyoruz ve gün gün sizlere iftar vakitlerini anons ediyoruz, aktarmış oluyoruz. Söylediğimiz gibi istediğiniz şehrin istediğiniz vaktini videomuzu durdurarak öğrenebilirsiniz. Fani Bey'in YouTube kanalımızda her zaman e, namaz vakitleri, ezan vakitleri, iftar saat, saatleri, sahur vakitleri, imsakiye vakitleri vesaire yer almaktadır. E, her zaman sizlerin destekçisiyiz. Son elimizde Zonguldak'ı görmüş olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.